Selam, umarım sesim iyi geliyordur. Merhaba, nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Neyse, saatimiz 9 oldu. Eyvah eyvah. Şurada bir kutumuz var, hediyemiz var bakalım. Yaban havucu tohumu alındı. İşine başlaman için ufak bir hediye yolladım. Başkan Lewis. Hava durumuna bakalım. Hava durumu, haber ve eğlence kaynağı. Fıttırı zıt zıt. Hava tüm gün açık ve güneşli. Topraktan geçinmekte ne varmış? Topraktan Geçinmek programına hoş geldiniz. Bugün sizlere başka bir ipucu vereceğiz. İlk hasadınızı beklerken para kazanmak için odun kesin ve yaban bitkiler toplayın. Okey. Gidiyoruz. Bunları bir temizleyelim. Şimdi bize ne lazım? Odun keseceğiz. Şunları bir alalım. Şunu, şunu. Şuraya ekelim mi? Ben bu haritayı bile bilmiyorum, biliyor musunuz? Hep şeyde oynadım. Normal klasik haritasında oynamıştım. O yüzden bu haritayı çok merak ediyorum. Alanımız var mı? Ne yapacağız? Onu hiç hiç bilmiyorum yani. Kimsede de izlemedim. Herkes klasik oynuyor galiba ya. Hiç farklı oynayan görmedim. O yüzden bir de kendim deneyimleyeyim dedim. Neden olmasın? Şunları kıralım. Şunu kesmek istemiyorum ya. Böyle yeşil yeşil güzel görünüyor. Şuraya ekelim. Sen de gel. Havucumuzu. Kaç tane? Evet. Şimdi. Hadi bakalım, başladık. Çok güzel ya. Aşırı rahatlatıcı bir oyun. Çok seviyorum. Sulayalım, sulayalım. Ya gene bu yayın 9-10 dakikalık falan olacak. 15 dakikalık bir hak veriyordu ya YouTube. Daha sonra aa, çok güzel ya. <laughs> Çok güzel. Ağacı da kestik ya. Tüh. Heh. Şunu da ne yapsak, buralara mı ekeceğiz? Nasıl bir şey yapalım buraya hiç bilmiyorum var ya. Neler yapacağız hiç kestiremiyorum şu anda bu haritada. Önce bir ortalığı temizleyelim diye düşünüyorum. Burada tavukları nereye koyacağız ya? Hı? Burada biraz alan var. Böyle bir yere koyabiliriz sanki. Nasıl yapacağız? Hiç, hiç bilmiyorum.
Tık tık tık. Siz de. Bence şuna genişten bir bakıp bir plan yapmalıyız. Evet. Şöyle yapalım ya. Şuna alışmıştım bir ara. Oynamaya oynamaya unuttum. Hızlı olmak açısından. <clears throat> Siz neler yapıyorsunuz? Oo, haritada nerelere geldik? Ay, çok güzelmiş. Evet. Yavaş yavaş <clears throat> dekoratif dekorasyonlar düşünebiliriz. Ay eyvah, yorulmaya başlamışız. Yiyecek bir şeyler bulmamız lazım. Yukarıya nereden çıkabiliriz? Şeye gitmek istiyorum. Buralarda yiyecek bir şeyler oluyordu. Tabii şans mı? Yok. Olur mu? Olmaz. Neden? Çünkü ben istedim. Allah'ım ya Rabbim. Ay, gerçekten hiçbir şey yok ya. Dur bakalım. Şuralarda da mı yok hiçbir şey? Ya bir turp murp bir şey. Aa, sen kimsin? Sebastian. Ah, yeni taşındın değil mi? Güzel. Bu arada yaşayacak. <clears throat> O kadar yer varken Pelikan kasabasını mı seçtin? Seçtim. Ne var? Sana mı soracağım? Allah Allah. İstediğim yerde yaşarım. Sevmiyorsan git. Yani şaka gibi ya. Ya bir yiyecek bir şey verin. <clears throat> Tansiyonum düştü. <laughs> Şekerim düştü. Yiyecek bir şey verin. Neyse şuradan, şuradan, şuradan. Heh. Bara gidelim. Herkes bardadır şu an. Yıldız Kaydı Salonu. Hello. Bana yiyecek bir şey var. Heh. Şunu bir yiyeyim. Var. Haturt huturt yedik. Hello. Selam evlat. İsmim Pamela. Kemiklerimi sızlatacak bir yudum alkol gibisi yok. Bence de. <laughs> Kesinlikle. Merhabalar efendim, ben Gaz. Yıldız Kalbi Salonu'nun sahibi ve şefiyim. Merhaba. Aldık canım, aldık. Aldık, yedik, sağ ol. Sağ ol. Emily çok tatlısın ya. Yüzünden okuyabiliyorum. Pelikan kasabasında olmak hoşuna gidecek. Akşam yapacak bir şey bulamazsan salona uğra, orada çalışıyorum. Geleceğiz, geleceğiz, seni görmeye geleceğiz. Bir de burada bir alkolik bir arkadaşımız var. Hello. Shane, seni tanımıyorum, benimle neden konuşuyorsun? Çünkü arkadaş olmak istiyorum. Bu kadar mıyız? Başka gelecek kimse yok mu? Gidelim. Gidelim. Evimize gidelim. Akşam oldu, yatıp uyuyalım. Oyunun sesleri umarım iyi geliyordur. Ya da benim sesim. Benim cırtlak sesim. <laughs> Bir şey satsak mı? Satmayalım ya. Satmayalım, bir şey yaparız. Hatta yapabiliyor muyuz? Nesne oluştur. Yok. 50 oduna ihtiyacım var. 30 odunum varmış. Keselim mi? Hadi keselim. Çok gücümüz gidiyor ya. Aşırı aşırı yavaş. Oyun şu an. Bakalım. 53. Odun sayımız 53. Şuraya bir sandık koyalım. Eşyalarımızı da ona yerleştirelim. Şu tohumları yarın ekelim ya. Şu dursun. Sen git, sen git, sen git. Sen git. Sen kal. Senin rengin pembe olsun. Tamam, hadi yatalım. Bye. Size bir şey göstereceğim. Bir dakika. Şu ortam sesine bir bakar mısınız? Şöminenin çıtırtısı. Yağmur da mı yağıyor? Yok. Şuraya bakın ya. Çok güzel. Harika.
Neyse tamam. Ayarlamaları tekrar yapayım da geliyorum bir saniye. Bu ikinci günümüz oluyor. İlkbaharda. Şurada bir günlüğümüz varmış. Talimatlar. 7 kişiyle tanışmışız. 28 kişiyle tanışmamız gerekiyormuş. Tamam, onu yaparız. Yaban havucu ekeceğiz. Hasat edeceğiz. Tamam, onu da yaptık. Ay, hasat etmedik yalnız sadece. Tamam, gidelim bakalım. Dün gece şuraya bir sandık yaptık. Eşyalarımızı koyduk. Bu neymiş? Heh, Billy. Para kazanmamız lazım ya, balık tutacağız. Merhaba. Balık avından yeni döndüm. Bir ara kumsala inmelisin. Elimde tam senlik bir şey var. Harikasın Billy, var ya, hayat kurtaran denizci. Sulayalım. Hatta diğer tohumları da ekelim. Karışık tohumlarımız vardı ya. Onları da ekelim. Acaba çok mu müzik sesi var? Ben çok rahatsız oldum ya. Çünkü telif muhabbeti falan oluyor bazen videoda. Çok saçma. O kadar saçma ki. Önceki videonun zaten bir kısmını silmiş telif muhabbeti yüzünden. Seni de sulayalım. Tamam. Şuraları düzeltelim. Şöyle güzel bir ortam olsun. Saat 8.30 oldu. Bu arada benim sesim de biraz şey gelebilir. Hem sessiz konuşuyorum nedense ya videolarda. Rahatsız oluyorum. Ve biri beni dinliyormuş gibi geliyor ki öyle. <laughs> Çok saçma değil mi? Öyle yani. Neyse. Bir de hastayım ya. Hastalık yüzünden. Kötü hissediyorum. Kumsala. Akşamüstü 5'ten önce kasabanın kuzeyinde, güneyindeki kumsala git. Tamam. Ay. Tamam. Aa, nereye basıyorum ya? Deli mi ne? Heh. Gel gidelim şimdi. Bir ayarlayamadım. Bir şaftım kaydı benim ya. Neden? İyi değilim işte. Hepsi hastalıktan. Biraz toplayıcılık yapalım ya. Bir şeyler satalım. Birileriyle tanışalım. Öyle böyle güzel geçinelim. Doktor bey, doktor bey. Kız. Senle tanıştık mı? Dur, geliyorum yanına. Geldim geldim. Selam Maru. Sen yeni taşınan komşu değil misin? Ben Maru. Seninle tanışmak için sabırsızlanıyordum. Bilirsin, böylesine küçük bir kasabada yeni bir yüz toplumu canlandırabilir. Bu heyecan verici. Çok, evet. Harvey'nin yatak odasıymış.
Bu neymiş? Burada bir takvimimiz vardı, evet. Başkan Lewis'in pazar günü doğum günü var. Ne seviyordu ki acaba? Şu. Yardım aranıyor. Kuzey kristali getirecek birini tutmak istiyor. Shane, ayırdığın zamanın karşılığını alacaksın. Teslimat karşılığında 150 lira diyelim biz verilecek. Shane mutlu olacak. Tamam, kabul edelim de daha maden açılmadı galiba. Selam. Pierre. Şunlardan Pierre'e satalım. Biraz paramız artsın. Hey, siz yeni çiftçi Shiva Hanım olmalısınız. Ben Pierre, bölge bakkalının sahibiyim. Tohum arıyorsanız benim dükkana uğramalısınız. Ayrıca sağlam fiyata sizden ürün de alabilirim. Azıcık da olsa tarımla uğraşmak bölge ekonomisine can katabilir. Kesinlikle. O kadar güzel yapacağım ki çiftliği göreceksin. Bayılacaksın. Caroline. Merhaba. Sen yeni çiftçi Shiva olmalısın. Ben Caroline. Kocam buradaki bakkalı işletiyor. Kızım Abigail ile tanışmış mıydın? Abigail mor saçlı, solgun olan. Yakala. Ah doğru. Eski çiftliğe yeni birinin yerleşeceğini duymuştum. Bu benim için biraz kötü oldu. Ormanı aratmayan tarlaları bir başıma keşfetmekten zevk alıyordum. Çok garip bir kızsın sen ya. Burayı ben bir ara açmıştım. Arkadaş olmamız gerekiyor Caroline'ın. Arkadaş olalım. Ah, birileri geldi, birileri geldi. Jody. Hayal ettiğim gibi değilsin. Olsun. Ben Jody. Ne hayal ettin acaba? Burası sakin bir kasaba. Birisi taşındığında ortalık hareketleniyor. Kasabada yeni bir çiftçinin olması her şeyi değiştirebilir. Değiştireceğim tabii. Kız selam vermeden niye gidiyorsun? Gel buraya. Kız. Geleceğim. Peşindeyim. Geleceğim. Selam. Gazın salonunda yarı zamanlı çalışıyorum. Faturalarımı çıkartmamı sağlıyor. Tamam. Güzel. Robin, kasabadaki herkesle tanıştın mı? Yorulmuş olmalısın. Aa, yeni uyandım sayılır. Sadece kahveye ihtiyacım var. Marnie. Selam Marnie. Ah, Başkan Lewis. Tabii ki Başkan Lewis. Senden bahsetmişti. Ben Marnie. Çiftliğimde hayvan ve hayvan bakım malzemeleri satıyorum. Bir ara uğra olur mu? Olur. Görüşürüz. Bye. Onlar orada herhalde pilates falan yapacaklar. Alex. Selam. Hey. Yeni gelen kız sensin ha? Bence çok iyi anlaşacağız. Adım Alex. Memnun oldum. Görüşürüz Alex.
Başkan, ne haber? Büyük babanın barakasında ilk gecen nasıldı? Güzeldi. Büyük baban o eski yataktan şikayet ederdi hep. Ama bence içten içe evi seviyordu. Yani sever tabii canım, niye sevmesin? Neden olmasın? Şimdi nereye gidiyoruz? Saat 12:20 daha. Merhaba, Yıldız Çiğ Arkeoloji Ofisi'ne hoş geldin. Hoş bulduk. Biraz utanç verici ama bir önceki müze müdürü bütün koleksiyonuyla beraber kaçmış. Neyse. Sergileyebileceğimiz hiçbir eser bırakmamış. Ama yakında buna bir çözüm bulacağım. Eğer dışarıda bir yerde birkaç eser bulursam bana haber verir misin? Tabii. Ne demek, ne demek. Hoş bulduk. Okey, okey. Okey, okey. Bücürükler. Ah, tanımadığım biri. Ben Vincent. Annem yabancılarla konuşma dedi. Sen iyi birine benziyorsun. Bayan Penny oyun oynamadan önce bu kitabı okumam gerektiğini söyledi. Tamam, güzel. Penny, merhaba. Bu kadar mı? Sadece merhaba mı? Küstüm. <laughs> Jess. Selam. Çok tatlı ya. Vincent da çok şaşkın. Şaşkın. Hı hı. Selam. Hayır, istemiyorum. Yanlışlıkla bir yere tıklamayayım. Clean. Kasabanın demircisiyim. Ekipmanlarını geliştirmek istersen bana gelebilirsin. Geleceğiz, görüşeceğiz. Çok görüşeceğiz. Şimdi nereye gidiyoruz? Eyvah eyvah. Aha. Oo. Selam hanımefendi. Kasabaya yeni taşındığını duydum. Hoş geldin. Hoş bulduk. Denizden uzak kalmaya alışmaya çalışıyorum. Kilolarca balık yakaladım. Büyük bir avdı. Sonunda kendime yeni bir olta alacak kadar para biriktirdim. Şunun surata baksana, çok sempatik. Al bakalım, eski oltamı sana vermek istiyorum. Balıkçılık sanatının devamlılığı benim için önem arz ediyor. Bakarsın bir ara dükkandan bir şeyler almaya gelirsin. Yani gelmemek, almamak mümkün mü? Nasıl para kazanacağız? Teşekkür ederim. Vadideki sular çok iyidir. Her türden balık bulunur. Bu arada dükkanı açtım. Bir şeye ihtiyacın olursa uğramaktan çekinme.
Ayrıca yakaladığın her şeyi satın alabilirim. <laughs> Kokarsa satar. <laughs> Gülüşe bak. Benim ihtiyar eskiden böyle derdi. Çok tatlı ya. Çok güzel yapmışlar. Ortama bak. Teşekkür ederim. Neredesin? Gittin mi? Ay bu balık ilk başlarda balık tutması çok zor. Çok eziyet, işkence. Allah'ım ilk başta çözemiyordum. Kafayı yiyordum ya. O kadar zordu ki sonra öğrendim. İlk birinci aşamalarda yani level 1'lerde falan bayağı zorlanıyor da insan. Çünkü hem balık güçlü geliyor, hem senin oltan dandik, hem şu zımbırtının çubuğu çok kısa, küçük. Asla yakalayamıyorsun. Bazı balıkları çok uğraştırıyor. <clears throat> Balık gelmez şimdi. Uzağa atalım. Gerçekten çok uğraşmıştım ilk başladığımda şu oyuna, şu oltayı kullanabilmek için. YouTube'a falan yazmıştım. Panda'ya falan yazmıştım. Oradan yardımcı olmuşlardı bana. Şöyle yapacaksın, böyle yapacaksın falan filan diye. Sonradan çözdüm. Ne yapayım? <laughs> Yani siz de öyle yapmıyor musunuz? Bilen birini soruyorsunuzdur. Şu nasıl, bu nasıl? Şuradan nasıl çıkacağım falan diye. Sağ olsunlar, insanlara yardım etmek iyi bir şey ya. Yosun mu tutabildik sadece? Hadi bakalım. Bak şimdi nasıl zorlanacağız. Aa, kaçmayacaksın. Seni yakalayacağım. Hadi ya, hadi. Sakin. Evet. Heh, süper. Aha. Şu yosunu atsam. Bakır alsam. Tamam. Hadi yavaştan gidelim. Önce bir şuraya girelim aslında bir. Hello. Alabalık çorbası, pamuk halim. Akvaryum şunlardan ev alırız zaten. İlerleyen dönemde. Yatak da alır koyarız. Bir sürü şey yapacağız ya. Keyifli olacak. Aa, yerimiz yok değil mi? Ah, bir an önce çantamızı büyütmemiz gerekiyor. Elliot neredesin? Heh, buradasın. Ah, beklediğimiz yeni çiftçi. Gelişin insanların konuşmasına neden oldu. Ben Elliot. Kumsaldaki ufak barakada yaşıyorum. Tanıştığıma memnun oldum. Ben de.
Sizinle konuştuk mu? Heh. Pam, aa şu sinire bak. Aa, deli mi ne? Hey sen, ben yokken karavanımın oralarda dolanma. Anladın mı? Aa. Heh, üzgünüm fakat yabancılara karşı dikkatli olmalıyım. Ya, kırdın beni. Beni çok kırdın. Maru'yla konuşmuştuk galiba. Geçelim Maru'ya. Maru nedense bana çok geek geliyor. Soğuk geliyor, bilmiyorum. Babasıyla tanışalım gelin. Demetrius. Selamlar, ben Demetrius. Buraların bilim adamı ve babasıyım. Kendini tanıttığın için teşekkür ederim. Evimdeki laboratuvarımdan bölgemizdeki bitki ve hayvanlar üzerinde çalışıyorum. Kızım Maru ile tanıştın mı? Seninle tanışmak istiyordum. Aşağı inelim. Ya sen hep odandasın ve hep bilgisayardasın. Senden nefret ediyorum. <laughs> Bir çık iki yüzünü görelim ya. Neyse yukarıdan kankimizle görüşelim. Oradan da eve gider uyuruz. Selam. Bence merhaba. Rahatsız olma. Ben burada tek başıma yaşıyorum. Ben de memnun oldum. Görüşürüz. Çok yavaş. Geldik. Şurası bile ne kadar garip geliyor bana. Seni doldurmak istedim. <laughs> Şunları koyalım. Tohum varmış bir tane. Onu da ekelim. Tamam. Balık tutalım. Biraz para kazanalım. Tohum alalım. Tohumları ekelim. Sonra bakacağız. Yalnız çok gıcık. Şu oltayı acilen geliştirmemiz lazım. Yanlış attım. Yanlış attım. Akşam oldu. Şunu da yakalayıp yatalım hadi ya. Kapatayım artık. Tamam hadi gidelim satalım. Satalım ve yatalım. Hadi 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 koş. Okey.
Hadi iyi geceler. Çiftçilik sıfır. Hiçbir şeyimiz yok. Doğru düzgün. Aa, şey toplamadık mı? Satmadık mı onu? Burada vermiyor o zaman. Sadece bu sandığa attığımızda gösteriyor herhalde satışı. Bir şey kazanamadık yine. Dur bakalım. Burada bitiriyorum yine bir videoyu. Öpüyorum sizleri. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.